Değerli basın emekçileri, toplu sözleşme görüşmelerle ilgili yaptığımız basın toplantısına hoş geldiniz. Hem iktidarı hem yandaş konfederasyonları uyarıyoruz. Hayat TÜİK rakamlarına göre akmıyor. Ekmeğimizle oynamayın. Değerli basın emekçileri, iktidarın kamu emekçileri ve emeklilerinin 2024-2025 yılları toplu sözleşmesi taleplerine dair ilk teklifini sunmasına birkaç gün kaldı. Milyonların gözü o masada çıkacak kararlara çevrilmiş durumda. Öncesinde kurulan altı masadan çıkan kararlara bakıldığında 7. masadan da ne çıkacağını tahmin edebiliyoruz. Geride bıraktığımız 12 yıl içinde kaybeden hep biz olduk. Her seferinde daha fazla yoksullaştırıldık, daha güvencesiz hale getirildik, haklarımız tek tek elimizden alındı. Çünkü o masanın biçimini ve özünü tarif eden yasa daha baştan tüm kuralları işverenin lehine koymuş, yetmemiş masada oturan yandaş konfederasyona her türlü avantajı vererek işini %1'lik bir riske dahi bırakmamış. O da yetmemiş, masaya oturmadan TÜİK eliyle rakamlara takla attırılmış ve masaya götürülecek teklifin en asgari düzeyde olmasının önü açılmış. Masada diğer yüzlerce talebimiz gibi kadın talepleri de görmezden gelinmiş. Konfederasyonumuz adına bu yıl görüşmelere katılan ve masanın tek kadın temsilcisi olan eş genel başkanımızın İstanbul Sözleşmesi'ni dile getirir getirmez iki yandaş konfederasyon genel başkanlarının sözlü saldırısına uğraması da nasıl bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuzu bir dair tarihe not düşülmesi gerekmektedir. Tüm bunları teşhir etmek, taleplerimizi dile getirmek için eylem ve etkinlik yapmak istediğimizde ise karşımıza binlerce polis dikilmiş, müdahale edilmiş, arkadaşlarımız gözaltına alınmıştır. Değerli basın emekçileri, buradan bir kez daha mücadelemizin öncelikli hedefinin grevli, toplu sözleşmeli gerçek bir TİS masasının kurulması olduğunu altını çizmek istiyoruz. Bunu başaramadığımız sürece yandaş konfederasyonlarla iktidarın danışıklı dövüş etmesi devam edecektir. Bir konfederasyon düşünün ki seyyanen ek ödeme, ilave ödeme adı altında emekliliğimize yansımayan artışların emekliliğimize yansıtılmasını bir talep olarak dahi dile getirmesin. Konfederasyonlardan biri hiç dile getirmez iken diğer konfederasyon ise sözlü olarak söyleyip resmi teklif metninde ise hesaplamayı dahil etmemiştir. KESK olarak çok fazla beklentimiz olmasa da kamu emekçilerinin ve emeklilerin gerçek temsilcisi olarak TİS masasına gittik ve kamuoyunda yansıyan temel taleplerimizi, iş kollarımızın taleplerini dile getirdik. Maaş artışı dışındaki temel taleplerimiz başlıklar halinde sıralayacak olursak, gelir vergisi matrahının esas tutarının yıllık %15'i geçmeyecek şekilde düzenlenmesini, gelir vergisi diliminin %15'te sabitlenmesini istiyoruz. Servet vergisinin getirilmesini istiyoruz. Azdan az, çoktan çok vergi toplanmasını istiyoruz. Aylık 3325 TL yemek yardımı verilmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerine yılda iki kez brüt asgari ücret tutarında ikramiye verilmesini istiyoruz. Hangi adla anılırsa anılsın tüm ek ödemelerin taban aylıklarımıza yansıtılmasını istiyoruz.
Ücretsiz kamu kreşleri açılıncaya kadar 0-6 yaş arasındaki her çocuk için 5000 TL tutarında kreş yardımı verilmesini istiyoruz. Seçim öncesi verilen 3600 ek gösterge sözünün tutulmasını, birinci dereceye yükselen tüm kamu emekçilerine 3600 ek gösterge verilmesini istiyoruz. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yasasının geri çekilmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerinin güvenceli kadrolu istihdam edilmesini, görevde alım ve yükselmede mülakatın kaldırılmasını, liyakatın esas alınmasını istiyoruz. Eş yardımının 3220 lira, çocuk yardımının 2200 lira olmasını istiyoruz. 190 sayılı İLO Şiddet ve Taciz Sözleşmesi'nin onaylanmasını istiyoruz. Haftalık çalışma süremizin 35 saate düşürülmesini istiyoruz. Kamuda engelli istihdamının artırılmasını, engelli kamu emekçilerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesini istiyoruz. Bu talepler karşılanamaz talepler değildir ve kaynak fazlasıyla vardır. Yeter ki iktidar tercihini sermayeden yana değil, emekçiden yana net olarak ortaya koysun. Ne istiyoruz? 2024 yılı Ocak ayı itibariyle kamu emekçilerin 45.000 TL çıkarılmasını istiyoruz maaşların. Artan hayat pahalılığının karşısında hiçbir karşılık kalmayan eş yardımının 3310 TL tekrar yükseltilmesini istiyoruz. Buradan hareketle maaşlarımızın 2024 yılı Ocak ayından itibaren her 3 ayda bir yoksulluk sınırındaki artış oranına göre güncellenmesini istiyoruz. Ancak 14 Ağustos'ta iktidar sunduğumuz tekliflere karşı kendi teklifini masaya getirecek. Taleplerimizi karşılayacak bir yaklaşım ve teklif görürsek sürecin hızlanması için elimizden geleni yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmamalıdır. Çünkü var olma ve mücadele gerekçemiz çalışma yaşamında ve hayatın diğer alanlarında üyelerin ve tüm emekçilerin ekonomik, demokratik, sosyal, siyasal, kültürel, mesleki, hukuksal özlük haklarını ve çıkarlarını korumak ve geliştirmektir. Ancak diğer TİSK görüşmelerinde olduğu gibi bir kez daha TÜİK verileri esas alınarak sadece birkaç başlıkta önümüze bir teklif gelirse KESK olarak bunu kabul etmeyeceğimizi ve 16 Ağustos 2023 Çarşamba günü üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakacağımızı buradan ilan ediyoruz. KESK olarak toplu sözleşme sürecinin asıl yetkilisi ve öznesi olarak gördüğümüz tüm kamu emekçilerini, emekliliklerini yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşama yetecek ücret için omuz omuza vermeye, yoksulluğa, sefalete karşı ortak mücadeleyi yükseltmeye davet ediyoruz. Buradan son kez olarak iktidara sesleniyoruz. Artık yeter, geçinemiyoruz. İnsan onuruna yaraşır bir yaşam için lütfen taleplerimizi karşılanması için hep birlikte mücadele edelim. Teşekkürler.